Valla çok önemli bir kadro. Daha önceki yani bir devam filmi olduğu için seyircisinin merakla beklediği bir hikaye. Ali'nin filmlerini çok beğeniyorum. Hem oyunculuğunu hem yönetmenliğini. İçinde de çok kıymetli arkadaşlar var. Kaçıramazdım. Geldim.
Birincisini nasıl bulmuştunuz efendim? İkincisinden beklentiler hep yüksek olur ama sizin de beklentiniz yükseldi mi?
Bütün her şeyi ben söylemeyeyim canım. Hani bizim işlerde yani neticede seyircinin, bu film de seyircinin zaten sahip çıktığı bir film. O nedenle şey için de çok çarpıcı. Şunun için çarpıcı, sinemada yayınlanıyor olması bu önemli bir şey. Bize de hepimize, ben de sinema düşünüyorum mesela.
<laughs> Cem Bey, sarı bıyıklardan da artık kurtuldunuz diyelim efendim.
Bana da ilham verdi.
Neler söyleyeceksiniz?
Onların
Bıyıklar gittiği zaman ne hissettiniz?
o işin parasını yedik, bitirdik. Kestik. Biz geçen birinci sezonu çok beğenilen işimizin ikinci sezonunu istediler bizden. Son 6 aydır onunla uğraşıyoruz. Muhteşem bir ikinci sezon. O da önümüzdeki yılın bir işi olacak. Önümüzdeki yıl çıkacak elbette. Onun dışında ben Şubat ayında gösteriye başlayacağım.
Şeyde, aha.
Başka da bir iş yok.
Cem Bey, şey de sormak istiyorum. Do Not Disturb inanılmaz derecede beğenildi. Özellikle tek mekanda kurguların bu kadar fazla devinimlerin olması da inanılmaz derecede sinematografi olarak da büyük bir alandı bizim olarak.
Teşekkür ederim. Bak şimdi açılış bu ama soru başka bir şey.
Bir yandan da tabii ki de Özge Hanım'ın performansı da göz doldurucuydu. Ama izleyenler tarafından da bir kesimden de eleştiri aldı. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Her zamanki şeyi söyleyeceğim. Yani çok normal yani. Önemli olan bizim işimizi yani belli standartlarda seyircimizi ciddiye alarak yapmamız. Yani başka bir durum yok yani.
Bir de bir soru daha var efendim genç komedyenlerle ilgili. Katılmış olduğunuz bir programda dediniz ki genç komedyen 30 yaşında mı olur? Mozart öldü 34 yaşında diye. <laughs> Bu konuyla ilgili görüşleriniz değişti mi?
Yo, değişmedi. Ama yani her zaman da genç komedyene ihtiyaç var diye bir şey yok. Neticede bizim gibi orta yaşlı komedyenler de gayet iyi yani bu. <laughs> Ya bunların içindeki esprilerden yola çıkarak böyle yani çok fikrim budur demek doğru değil yani.
Aslında
Benim yorumum aslında bizim meslekle ilgili değil, kuşakla ilgili bir konu. Yani eskiden daha erken yaşlarda insanlar hayata atılıyordu. Şimdi öyle değil.
efendim aslında bir rakip daha geldi, Demet Akbağ. Neler söyleyeceksiniz? Biliyorsunuz ki Komedi Festivali'nde kendisi de tek kişilik gösterileri de başladı.
Demet abla yani memleketin önemli komedyenlerinden biriyken ben orta bire gidiyorum. <laughs> Dolayısıyla yani şaşırtıcı bir şey değil. Onun da yani bütün işlerini çok severek takip ediyorum. Çok yıllarca beraber aynı salonda yani yan yana matine suare sahneye çıkmışlığımız da var. Beraber oynadığımız proje bir Vizontele var Demet ablayla ama karşılıklı hiç oynamadık. Daha yaşımız genç. <laughs>
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.